T L'miz var. Dolardan, eurodan vazgeçmemiz lazım. Biz kendi paramızı kullanmamız lazım.
Kendi paramızı kullanıyoruz abi.
O zaman dolarla, euroyla ne işin var abi sen?
Bu manyaksın sen ya.
Bak göreceğiz şurada içerisinde bir trilyon olsun. Bana ne dolar? üç yüz liraya da alsan aynı telefon, bir buçuğa da alsan aynı.
Çin malı bu, elindeki çakma. Bunu dolarla alıyorsun. Bunu önceden elli kuruşa alıyordun, şimdi iki liraya alıyorsun.
beş liraya gaz aldım, bir tane çakmak basıyorum.
Bu manyaksın sen ya. Parasının hepsi bu işte.
Ya yedi bin lira para verecek.
kırk beş.
Neyin var oğlum, neyin var?
Yeter Allah'a şükür aslanım, ben eve götürürüm.
Oğlum şükür nereye varıyor?
Ee.
Tonlarca altının İngiltere'de gitmiş tutuya bu şey yapmış, tamam mı? Faizlerin eline düşmüş tonlarca altının bütçede sen. Git kapat kapat.
La kim diyor, gözünle gördün mü?
La siktir git ya sen. Oğlum iki yüz sene önceye mi konuşacaksın?
Ee.
Bana kötü örnek verme. Bana Almanya örnek ver, İngiltere örnek ver, İngilizce örnek ver.
Öyle.
Hıyar. Lan oğlum bak bak bak. on sene içinde yirmi defa gaz bulundu diyor. Sıkıştıkça gaz çıkarıyor amına koyayım.